Sadece başka bir ortak taşıma operasyonu gibi görünüyordu, tanımlanmış belgeler ve rotalarla hedef yolunda ağır bir makine. Her şey, dünyanın diğer tarafında, iki adam artık orada olmayan bir şey hakkında tatbikat ve kesicilerle çalışana kadar normale geçti. Bu arada, Birleşik Krallık'ta, yükün ele geçirildiğini fark ettiğinde gerginlik grubu devraldı. Bir sniffer köpek olay yerine girene kadar. Bu, 40 tonlu bir ekskavatörün, ülkede şimdiye kadar çözülen en sofistike kaçakçılık planlarından birinin merkezi haline geldiğinin ve onunla yarım bin pound sır taşımasının hikayesidir. Fikir bir gecede gelmedi. Aylar boyunca hassas ve takdirle aylar boyunca detaylandırılan titiz bir plandı. Operasyonun merkezinde, 75 bin avro tarafından edinilen bir Duende X420 ekskavatörü vardı, piyasanın çok altında bir değer. Ama fiyat önemli değildi. Makine inşaat için değil, çok daha değerli bir şeyi gizlemek için kullanılacaktır. Programın arkasında Danny Brown ve Stefan Balduff vardı, hem 50 hem de bir suç örgütünde derinden karıştı. Onlar kolay para arayan amatörler değil, deneyimli profesyonellerdi. Brown, şifreli mesajlarda Thetis kod adını kullanırken, Balduff kendini cesur hareket olarak tanıttı. İlk bakışta, meşru bir makine ihracat işiydi. Bununla birlikte, cephenin altında, iyi korunmuş bir kamuflaj operasyonuydu. Yasallık görünümünü vermek için grup, endüstriyel ekipman satmak için gerçek bir platform olan Ron Planet web sitesinde çevrimiçi bir açık artırma simüle etti. Plan basitti. Avustralya'daki bir adam, ekskavatörü satın al ve şüpheleri kaldırmadan ülkeye getirecek. Ama bir şeyler ters gitti. Duyuru, beklenmedik bir hareket yaratarak birkaç gerçek paydaşın dikkatini çekti. İngiliz çetesinin başka bir üyesi olan Leon Riley, sorunu fark etti ve Brown'u şifreli mesajlarla uyardı. Satışın kontrolünü korumak için hızlı hareket etmek gerekiyordu. Makine, Leeds'ten Grays'a, Estate'e daha gizli ve kolay bir konum için aktarıldı. Ulaşım, son hazırlıkların başlayacağı Riley'nin şirketi Mizen Equipment tarafından yeniden başlatıldı. Planın her aşaması kılık değiştirmiş katmanlardan oluşuyordu: sahte belgeler, bir iş cephesi ve kusursuz uluslararası lojistik. Dışarı bakanlar için, sadece Avustralya'daki bir alıcıya gönderilen kullanılmış bir ekskavatördü. Bununla birlikte, perde arkasında, bir kıdemli tacir ekibi İngiltere tarihindeki en büyük uyuşturucu ihracat operasyonlarından birini yapmaya hazırlanıyordu. Avustralya tarafında, iki adam resepsiyona liderlik etti: İnşaat işçisi Tony Mars ve organize suçla bağlantıları olan Raymond Lipovac.
Onlar, mevcut alıcılar idi, akımın son bağlantısı. Rolü daha sonra gelecekti, ancak başından beri ekskavatörün ne taşıdığını ve geldiğinde ne yapılması gerektiğini tam olarak biliyorlardı. Greer'de endüstriyel bir kulübede, makine yapay ışıkların altındaydı ve tuval ile kaplıydı. Bakım için değil, planın kilit parçasını almak için vardı, saklanma yeri. Philip Lyson, ALTE Oneda projenin arkasındaki beyindi. Sadece ulaşım yardımcı olmakla kalmadı, aynı zamanda tüm gizleme sistemini de tasarladı. Ekskavatörün bir kolunun içinde, yüzlerce pound madde barındıracak ve uluslararası teftişlere direnmek için yeterli alana sahip bir bölme oluşturulacaktı. Lyson, çelik kolu cerrahi doğrulukla açmak için bir kaynakçı kiraladı. İç boşluk, %77,5'lik saflık ile toplam 448 pound olan 227 MDMA vakum toplu paketi barındıracaktı. Avustralya'da uyuşturucu fiyatlarının son derece şişirildiği tahmin edilmektedir. Piyasa değerinin 44 ile 45 milyon dolar arasında döneceği tahmin edilmektedir. Akışınlarını atlatmak için iç kısım kurşun tabakalarla kaplandı. Yüklendikten sonra bölüm tekrar kaynaklandı. Ama bu yeterli değildi. Lyson daha sonra güçlü bir kaynak makinesi getirdi ve son çalışmaları kapsayan endüstriyel yapıştırıcılar üretmek için bir sinyal şirketi kiraladı. Ekskavatör onarıldı, zımparalanmış ve düzleştirilmiş eklemler. Kimsenin gözünde sağlam görünüyordu. Tony Borg, 44 yıl. S. Preparatların son aşamasından sorumluydu. Lyson'ın gözetimi altında, makine seyahat etmeye hazır olana kadar ayarlamaları koordine etti. Gizleme tamamlandı. Birkaç gün içinde terrayı taşımak için tasarlanan bir ekipman, mühürlü ve görünmez bir kimyasal yük taşıyan uzun aralıklı bir katır haline gelmişti. Kayıtlarda kıtalar arasında el değiştiren bir inşaat varlığı oldu. Aslında sevk edilmek üzere titizlikle gizli ilaçların yüklenmesiydi. Oturma odasındaki hiç kimsenin hayal etmediği şey, yakında Avustralya geleneklerinin apanlarının doğrudan ona bakacağıydı. Ocak 2020'ye kadar her şey hazırdı. Evraklar hazırlanmıştı, açık artırma planlandığı gibi geçmişti ve şimdi şarj edilmiş ve mühürlü ekskavatör, birimi bir taşıma kamyonuna doğru Essay'te bıraktı. Oradan Avustralya'nın Brisbane'ye gitti. Gezi neredeyse 2 ay sürdü, İngiliz grup üyelerini endişelendirmek için yeterli zaman. Yol boyunca güncellemeler, garantiler ve rota kontrolleriyle kahverengi, Baldaf, Riley ve Avustralya temasları arasında şifrelenmiş mesajlar değiştirildi. Herkes hem fiziksel hem de yasal yönlerde transitte olanın ağırlığının farkındaydı.
Bilmedikleri şey, yükün zaten tehlikeye atılmış olmasıydı. Hassas bilgilere dayalı hareket eden Avustralya gümrük ajanları, 13 Mart'ta iner inmez ekskavatörü bir röntgene maruz bıraktı. Görüntüler şüpheleri doğruladı. Kolun içinde, çelik ve kurşun, 227 plastik pakette gizli bir bölme vardı. Ancak makineyi hemen ele geçirmediler. Bunun yerine ilaçları çıkardılar, boşluğu kuruttular, kaynakları yumuşattılar, çıkartmaları değiştirdiler ve gizli bir dinleme cihazının yanına bir izleyici taktılar. Amaç, ekskavatörün nereden alınacağını, kimin manipüle edileceğini ve içeriğin kaybolduğunu fark etmek için tepki ne olacağını bulmaktı. Modifiye edilmiş makine serbest bırakıldı ve planlandığı gibi bir Batı Sydney açık artırmasına gitti. Belgelerde her şey normal görünüyordu, uyarı yok, gecikme yok. Dünyanın diğer tarafında, İngiliz organizatörler sadece ilerleme gördüler. Ancak her hareket, mesaj ve teslimat aşaması şimdi izlendi. 2020'nin ortasına kadar, ekskavatör son hedefe geldi. Sydney'in 30 kilometre batısındaki Blacktown'daki Kildare Road'da küçük bir şantiye. Günlerce durdu, taşınmaz ve sessiz, bekledi. 18 Mayıs'ta Tony Mars ve Raymond Lipovac ellerde araçlarla ortaya çıktı, öğütücüler, matkaplar ve diyagramlar. İngiltere'deki Philip Lawson'dan, tam olarak nerede kesileceğini, hangi araçların kullanılacağını ve ekskavatör kolundaki kapalı bölmeye nasıl erişileceğini gösteren eskizler de dahil olmak üzere ayrıntılı talimatlar almışlardı. Her şeyi mektuba kadar takip ettiler. İlk olarak bir hendek kazmak için kendi ekskavatörlerini kullandılar, makineyi daha fazla kapsama alanı için konumlandırdılar. Sokağa bakan sokağa bakan büyük bir bez uzatıldı ve herhangi bir dış görünümü engelledi. Sonra iş başladı. Kaynağının arkasında dikkatlice paketlenmiş MDMA paketlerini bulmayı umuyorlardı. Buldukları şey sadece boşluktu. Kamera temiz, içi boş ve tamamen boştu. Sonraki günlerde Avustralya ekibi daha acil ve artan bir karışıklıkla giderek daha fazla bölgeye geri döndü. Brown ve Balduff İngiltere'ye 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 fotoğraflarını gönderirken, Brown ve Balduff daha ayrıntılı talimatlar, daha fazla baskı ve daha fazla soru ile cevap verdiler. Ama hiçbir şey değişmedi, ekskavatör kolu hala boştu. 21 Mayıs'ta, üçüncü hayal kırıklığına uğramış denemeden sonra, Avustralyalılar en kötüsünü doğruladı, makine hiçbir ilaç içermedi. 448 kilo MDMA ortadan kayboldu.
Dünyanın diğer tarafında, haber bir bomba gibi düştü. Operasyon, senkronizasyon ve güvene dayanarak milimetre doğruluğu ile planlanmıştı. Şimdi panik yerleşmeye başlamıştı. İlaç kim almıştı? Ekskavatörü yolda ele geçiren var mı? Yoksa takımın içinde ihanet olur mu? Gruptaki hiç kimsenin şüpheli olmadığı şey, her mesajın değişmesiydi, her denemenin başarısız olması ve her şüphe anının sessizce kaydedilmesiydi. Plan sadece çökmekle kalmadı, aynı zamanda gerçek zamanlı olarak gözlemlendi. Platformun inviolable olduğuna inanıyorlardı. Aciz. İsim yok, kayıt yok ve müdahale şansı olmadan düşündüler. Mesajlar yazıldı, okundu ve silindi. EncroChat, büyük bir operasyon omurgası olarak hizmet ederek şifreli sistemiyle Avrupa'daki en organize suç ağlarının favori aracı haline gelmişti. Aniden artık hizmet etmedi. Buradaki teknik detaylara girmeyeceğim, EncroChat'ın böyle ağların sökülmesine nasıl yardımcı olduğunu anlamak istiyorsanız, kanalımda bu konuda eksiksiz bir materyal var. Şimdi önemli olan şudur, yetkililer zaten içindeydi. Venedik operasyonu sayesinde araştırmacılar grubun iletişimini gerçek zamanlı olarak izledi. Brown, Trotetis kod adı altında çalıştırılmıştır, Balduff Boldmove kullandı. Riley Lyson ve diğerleri de aktifti. Yavaş yavaş, ajanlar kronolojileri yeniden inşa etti, rotaları ve rollerini gönderdi, hepsi grubun kendi sohbetlerinden çıkarıldı. Ekskavatör, kaynak, rota, açık artırma kendi sözleriyle tarif edilen her şey oradaydı. Daha önce bahsettiğimiz gibi ekipler arasındaki konuşmalar bile dosyalandı. Ve mesajlar arasında dikkatsizlik vardı. Soruşturmayı iyi bir şekilde açmak için küçük ama yeterli ayrıntılar. Danny Brown, yeni Fransız buldogu Bob'un Stefan Balduff'a EncroChat tarafından bir resmini göndermişti. Araştırmacılar köpeğin yakasının görüntüsünü genişletene kadar zararsız görünüyordu. Ondan asılı bir telefon numarasına sahip bir trombosit, Brown'un ortağının, doğrudan Trotetis şifreli profile bağlayan. Sonra istemeden selfies geldi. Bir mesajda Brown, televizyonunun bir fotoğrafını grupla paylaşmıştı, yansıması ekranda açıkça ortaya çıktı. Bir diğerinde, Balduff kapıya pirinç bir plaka görüntüsünü göndermişti ve yüzü cilalı yüzeye kaydedildi. Her iki fotoğraf da şüphe duymadan kimliklerini doğruladı. Müfettişler için onlarla aynı odada olmak gibiydi. Ve dijital ayak izleriyle işler daha da kolaylaştı. İlgili olanları belirledikten sonra polis, Grace'daki sanayi ünitesinin yakınındaki mobil kulelerden seyahatlerini izledi. Ne kadar çok mesaj alışverişinde bulunurlarsa, kendi tuzağını daha derin kazdılar. Sonbahar bir kaza ile gelmedi. Bu aşamada polis ritmi yoktu, sadece sessizlik ve uyanıklık.
Ajanlar, komplonun ortaya çıktığını izlerken konuşmaların akmasına izin verir. Harekete geçme zamanı geldiğinde, varsayımlara ihtiyaçları yoktu. Transkriptleri, koordinatları, kronolojileri vardı ve yakında yüzleri olacaktı. Mayıs ayı sonunda, grup zaten bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti. Avustralyalılar ilacı kurtaramadı, ekskavatör boştu. İçi boş kolun fotoğrafları Hırvat sohbeti tarafından geri gönderildi. İlk başta İngiltere ekibi yetersizlikten şüphelendi. Yetkililerin gürültü yapmadan hareket edebileceğine inanmıyorlardı. Sonra kendi soruşturmalarını başlattılar. Şifreli mesajlar, Friki dijital toplantılarında Brown, Balduff, Riley ve diğerlerini gösteriyor ve neyin yanlış olduğunu bulmaya çalışıyor. Paranoya hızla yayıldı. İlaç kim çaldı? Rıhtımda durdurulur muydu? Grubun içinde bir muhbir var mıydı? Naklinin her ayrıntısını incelediler, her adımdan gelen bilgileri çaprazladılar, ancak açıklayamadılar. Ve her şeyden önce sadece mesajlar değil, telefonlar, yerler ve hatta aralarındaki bağlantılar gözlemlendiklerini fark etmediler. 15 Haziran 2020'de Danny Brown ve Stefan Balduff, Londra'nın güneybatısındaki Putney'de birlikte tutuklandı. Polis cihazlarını ele geçirdi, Brown hala Encroat cep telefonunu taşıyordu. Balduff'ın arabasında, onu diğerleri için cesur bir şekilde tanımlayan bir iPhone buldular. Oradan tutuklamalar başarılı oldu. Peter Murray, Greenwich'teki evinin önünde tutuklandı. Leon Riley, Tony Borg ve Philip Lyson önümüzdeki haftalarda tutuklandı. Bir tek tek İngiliz ağının her parçası söküldü. Bu arada Avustralya'da uzun süreli sessizlik hüküm sürdü. Son mesaj 21 Mayıs 2020'de gönderilmişti, bölmenin boş olduğunu onayladı. O zamandan beri güncelleme yok, yanıt yok ve Mars veya Lipovac belirtisi yok. İngiltere'den Brown ve Balduff, yeni fotoğraflar ve daha fazla ayrıntı isteyen talimatlar göndermeye devam ettiler. Hiçbir şey geri dönmedi. Bilmiyorlardı ama Blacktown'daki yer zaten tehlikeye atıldı. Avustralya Sınır Gücü ve Federal Polisi Al operasyona gerçek zamanlı olarak eşlik etti. Gizli dinleme cihazının kayıtları, Mars ve Lipovac'ın ilacı başarısız bir şekilde bulmaya çalıştıklarını doğruladı. Hatta İngiliz ekibini aramayı ve yükün gittiğini itiraf ettiler. 21 Mayıs'ta yerden ayrıldıklarında, gözetim ekipleri zaten bir sonraki hamleyi hazırlıyorlardı.
Birkaç saat içinde ritimler başladı. Sydney'de ilk tutuklanan Mars oldu. Ekskavatörü iyi niyetle satın aldığını iddia etti ve ilacı sadece Lipovac tarafından tehdit ettikten sonra keşfetti. Mahkeme kabul etmedi. Kayıtlar, kapak hendeklerini kazmak için makineyi kullandığını gösterdi. 8 yıl hapse mahkum edildi. Lipovac daha sonra tutuklandı. Savunması daha karanlıktı. Rahmetli erkek kardeşinin onlara para borçlu olduğunu söyleyen bir bisikletçi çetesine katılmak zorunda kaldığını söyledi. Mahkeme baskıyı tanıdı, ancak yine de suçlu olduğunu düşündü. 4 yıllık ceza aldı. 6 Aralık 2022'de Kingston Crown Court'ta davanın toplam ağırlığı hakime sunuldu. Soruşturmalarının hacmi ve karmaşıklığı göz önüne alındığında, duruşmaya ulaşmak 2 yıldan fazla zaman almıştı. Ancak testler nihayet ortaya çıktığında, şüphe için çok az marj bıraktılar. Suçlama, operasyonu son zamanların en kasıtlı ve organize ticaret planlarından biri olarak nitelendirdi. Grup, A sınıfı uyuşturucu kaçırmak için benzeri görülmemiş bir yöntem kullanmıştı ve hiçbir şey rastgele bırakılmamıştı. Savunmalar, yasa dışı bir şekilde alındıklarını savunarak gizlilik mesajlarının geçerliliğini sorgulamaya çalıştı, ancak mahkeme talebi reddetti. Hakim verilerin kullanımına izin verdi ve analiz edildiğinde net bir portreyi izlediler, kimler ve her birinin ne ölçüde katıldığı. O zaman 64 yaşındaki Stefan Balduff en şiddetli cezayı aldı. 28 yıl hapis cezası. Soruşturmalar, planın tüm aşamalarını koordine etmek için Danny Brown ile yakın hareket eden operasyonun ana artikülatörlerinden biri olarak işaret etti. 55 yaşındaki Brown, 26 yıl hapse mahkum edildi ve grup üyeleri arasındaki lojistik, stratejik planlama ve iletişimin yönetiminde merkezi bir parça olarak tanımlandı. Mason Equipment'ın sahibi 50 yaşındaki Leon Riley, uyarlanmış ekskavatörün ilaçları taşımak için yer değiştirmesini kolaylaştırmaya kararlı bir katılım oldu. Cümleniz 24 yıl içinde sabitlendi. Kargo taşınmasında kilit bir rolden sorumlu 59 yaşındaki Peter Murray aynı cümleyi aldı. 61 yaşındaki Philip Lyson, makinenin içinde saklanma yerini tasarlamak ve kaynak işlerini denetlemekten sorumlu 23 yıl hapse mahkum edildi. Essate'teki ekskavatörün modifikasyonlarına yardımcı olan 44 yaşındaki Tony Borg, daha küçük bir cümleye sahipti: 15 yıl. Son karar sadece Aralık 2024'te, 63 yaşındaki William Sarti'nin ekskavatörün hazırlandığı kulübede verdiği için suçlu olduğu düşünülüyordu.
Cezası da 24 yıldı. Ama hikaye burada bitmedi. 2025'in başlarında mahkemeler, 45 milyon pound değerinde ilaç ihraç etme girişiminden kar elde etmek amacıyla dikkatlerini grubun finansal kaynaklarına çevirdi. O yılın 20 Ocak ayında, en çok mezun olan organizatörlerden ikisi olan Stefan Balduff ve Philip Lyson'da Kingston Crown Court'ta, suç yasası, suç ürünleri ile desteklenen etkileyici müsadere emirlerinin hedefiydi. O zaman 65 yaşındaki Balduff, 17.600 pound geri dönmek zorunda kaldı. Hakim ona ödeme için 3 aylık bir süre verdi. Aksi takdirde kararlılığa uymazsa 7 yıl hapis cezasına çarptırıldı. 63 yaşındaki Lyson, aynı dönem ve uyumsuzluk durumunda 3 yıllık tutuklama tehdidiyle 182 bin pound geri dönmesi için ayrı bir emir aldı. Ulusal Suç Ajansı, NCA, geri kazanılan tutarın suç önleme girişimlerine yönlendirileceğini ve kamu sandıklarına yeniden yatırılacağını doğruladı. Sonuçta, ilgili olanları cezalandırmanın yanı sıra, bunun gibi operasyonları destekleyen finansal yapıyı da ortadan kaldırmaktı. Soru devam ediyor. Benzer programları engellemek için cezalar uygulandı mı, yoksa kuruluş üzerindeki gerçek etkiye mali darbe miydi? Adalet, her şeyden önce, suçun ne özgürlük ne de kaynaklarda ödeme yapmadığını göstermeye çalıştı. Ve bunun gibi vakalar ortaya çıkmayı izlerken, her başarılı operasyonun arkasında yetkililer, yasaların üstünde olduğuna inanan ağları sökmek için yıllarca süren araştırma, teknoloji ve ortak çalışmalar var.